Arkadaşlar, üzücü bir haberle size bir şey söylemek istiyorum. Siz de üzüleceksiniz ama ben yoruluyorum, bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar, hani bizim serimiz vardı ya, 10. falan bölüme kadar gittik. Maalesef o serimiz bir aralığına sona erecek. Yani sona erecek derken, dakika, saatime bakıyorum. 8 saat. Tamam. Arkadaşlar, sona erecek derken bölüm bitmeyecek. O bitmeyecek de biraz ben yoruldum onu çekmekte. O yüzden hapishaneden kaçma gelecek artık bayağı bir. Onda çünkü istiyorum o işte bir 12. falan bölüme geldiğinde bir serimizi başlarız diye söylüyorum size. Bu da bir bilgi olsun size. Serimiz ama çok güzel oldu. Bir de böyle geliştirirsek daha güzel olacak. Ama elimden geleni yapıyorum maalesef. Dışarı çıkıyorum da tabii dışarıda azıcık video çekebiliyorum. Dışarı çıkıyorum. Sonra içeri giriyorum. Sonra alıyor beni. Geliyor böyle ağzımı tutup bir de burnumu da bayıltıyor beni dışarıda. Alıyor getiriyor hapishaneye. Aga efsane bir şey bunlar ya. Tuvaletim de geldi. Neyse hadi görüşürüz. Bunu da söylemek istedim. Aralayacağız bölümü. Olsun, yine de gelecek. Ben kaçtım.